Yöneylem Sosyal Araştırmalar Merkezi'nin 27 ilde 2400 katılımcıyla Ekim ayında yaptığı araştırmanın sonuçlarını açıkladı. Araştırmaya göre gelecek seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a asla oy vermem diyenlerin oranı %55,5, kesinlikle oy veririm diyenlerin oranı ise %33,7 olarak ölçüldü. Erdoğan'a oy verip vermeme konusunda kararsız seçmen ise %10,4 olarak belirtildi. Halkın %51,4'ü seçimlerde muhalefet adayına oy vereceğini, %35,8'i ise Erdoğan'a oy vereceğini ifade etti. Sizce seçimleri Erdoğan mı, muhalefet adayı mı kazanır sorusuna doğru bir aday gösterilirse muhalefet adayı kazanır yanıtı verenler %47,7, her durumda Erdoğan kazanır diyenler %36,6 oldu. Ülke kötü yönetiliyor. Araştırmadan birinci parti AKP, ikinci parti CHP çıktı. Partilerin oy dağılımı şöyle ölçüldü. AKP %25,8, CHP %23,2, İYİ Parti 9,9, HDP 8,1, MHP 4,7, Zafer Partisi 1,9, Yeniden Refah Partisi 1,6, Deva Partisi 1,2, TİP 1,1. Kararsızların %11,6 olarak ölçüldüğü araştırmada katılımcıların %8,7'si de oy kullanmayacağım yanıtını verdi. Kararsızlar ve oy kullanmayacağını söyleyenler dağıtıldıktan sonra AKP %32,4, CHP %29,1, İYİ Parti 12,4, HDP %10,1, MHP 5,8 oy aldı. Katılımcıların %58,9'u ülkenin kötü, %24,8'i ise iyi yönetildiğini söyledi. Araştırmaya göre halkın %62,3'ü parlamenter sisteme geçmek istediğini belirtti. Mevcut sistemden memnun olanların oranı %31,5 oldu. Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalsa oyunuzu kime verirsiniz? Erdoğan ile Kemal Kılıçdaroğlu aday olması durumunda ankete katılanların tercihi şöyle oldu. Kemal Kılıçdaroğlu %43,6, Erdoğan %40,7. Erdoğan ile Ekrem İmamoğlu aday olması durumunda ankete katılanların %47,9'u İmamoğlu, %39,6'sı Erdoğan yanıtını verdi. Erdoğan ile Mansur Yavaş aday olması durumunda araştırmaya katılanların %56,3'ü Mansur Yavaş, %34,7'si Erdoğan dedi.